İslam'da iman esasları. Ahirete iman. Sözlükte son ya da sonra gelen anlamına gelen ahiret, dini bir terim olarak dünya hayatından sonra başlayacak ve sonsuza dek sürecek olan yaşamı ifade eder. İslam inanç esaslarından biri olan ahirete iman, Kur'an ve hadislerde sıkça vurgulanmış, çoğu ayette Allah'a Celle Celaluhu iman ile birlikte zikredilmiştir.
Kur'an-ı Kerim'de ahiret için farklı isimler kullanılır. Kavuşma günü, ödül ve ceza günü, son ikamet yurdu, toplanma günü, ebedi yurt, pişmanlık günü ve her şeyin açığa çıktığı gün bunlardan bazılarıdır. Bu kavramlar, ahiretin mahiyetine dair farklı yönleri ortaya koyar. İslam inancına göre dünya hayatı geçicidir ve ölüm, insan için bir son değil, asıl ve ebedi hayatın başlangıcıdır. Bu gerçek, Kur'an-ı Kerim'de, Mü'min Suresinin otuz dokuzuncu ayetinde şu şekilde bildirilir: Ey kavmim! Bu dünya hayatı bir sürelik yararlanmadan ibarettir. Ahirete gelince ebedilik yurdu işte orasıdır. Aynı hakikat, En'âm Suresinin otuz ikinci ayetinde de şöyle bildirilir: Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Müttaki olanlar için şüphesiz ki ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Bu ayet, insanı aklını kullanmaya ve geçici olana aldanmamaya çağırır. Ahirete iman, insana sorumluluk bilinci kazandırır. İnsan, yapıp ettiklerinden hesaba çekileceğini bilir ve buna göre yaşar. Geçici olan dünya hayatı, ahiretteki ebedi mükafatı kazanma gayesiyle anlam kazanır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de, Ankebut suresinin altmış dördüncü ayetinde şöyle buyrulur: Oysa onların tek gerçek kabul ettikleri, bu dünya hayatı, hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. İnsan, ahiret hakkında bilgiyi, ayetler ve hadisler aracılığıyla edinir. Bunun yanında, insanın varoluşu anlama ve anlamlandırma çabası da, onu ahiretin gerekliliğini kavramaya yönlendirir. Yaratılışın bir amacı olduğunu fark eden insan, hayatın ölümle biten bir süreç olamayacağını düşünür. Ölümün tamamen bir yok oluş anlamına gelmesi, birçok şeyi eksik bırakır.
İnsanın doğasında bulunan adalet, hakkaniyet ve sonsuzluk arzusu, ebedi bir hayatın varlığını aklen ve vicdanen gerekli kılar. Bu dünyadaki iyiliklerin ve fedakarlıkların, zulüm ve kötülüklerin karşılığını bulacağı bir hayatın olması gerektiği düşüncesi, ahirete imanı akli bir temele de oturtur. İnsanın ölümüyle başlayan ahiret hayatının belirli aşamaları vardır. Gelin bu aşamalara birlikte bakalım. Ölüm, insan hayatının sona ermesidir. Kabir hayatı, ahiret hayatının başlangıcıdır. Kıyamet, sura ilk üfürüşle fani alemin yok olması. Basübadel mevt, kıyamet gününde Allah'ın, Celle Celaluhu, ölüleri yeniden diriltmesi. Haşir, yeniden diriltilen varlıkların hesaba çekilmek üzere toplanması. Hesap, insanların dünyadaki amellerinden dolayı hesaba çekilmesi. Mizan, ceza veya mükafat gerektiren amellerin değerlendirilmesi için hesap günü kurulacak terazi. Sırat, cehennem üzerine kurulacak köprü. Cennet, müminlerin yaptıkları iyilikler dolayısıyla ahirette mükafatlandırılacakları yer. Cehennem, inkarcıların ve günahkarların yaptıkları kötülükler sebebiyle ahirette cezalandırılacakları yer.
Kolay Akademi kolaylaştırır. Kolay Akademi kolaylaştırır. Kolay Akademi kolaylaştırır. Kolay Akademi kolaylaştırır.